We want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Yeah, we ran out of patience. Boil up with the cold hard hatred. I can feel the vibration. Feet in the streets, it's a new sensation. I wanna break faces on the pavement. I wanna make greatness look complacent. Adrenaline awakened, I can taste it. We can make an impact, grab and then take it.
Figürcünün Seyir Defteri'nin yepyeni bölümünden hepinize merhabalar. Evet, sonunda o büyük gün geldi arkadaşlar. Neredeyse beş sene, beş senedir evimde duran ve bir türlü açmaya kıyamadığım Metallica McFarlane figür setinin açılışını yapacağız bugün sizinle birlikte. Kuracağız, figürlere bakacağız. Daha sonraki videoda da daha detaylı teknik bir analizini ve incelemesini yapacağız. Ama bugün daha fazla beklemek istemediğime karar verdim. Öyle uyandım ve Atahan'a dedim ki baba başlıyoruz abi. Yeter. Yani bunu neden açmadığımı, neden bir yerde sergilemediğimi bilmiyorum abi. Evet ya, o kadar çok mesaj attılar ki abi aç artık, aç artık diye. Bu iki bin bir yılında çıkan bir figür seti bu arada. iki bin bir. Kaç sene olmuş abi? yirmi üç sene önce çıkan bir set var elimde. Şu an eBay'de galiba yedi yüz dolar, sekiz yüz dolar bandında başlıyor bunun satışı. Aynen abi. Sen yedi yaşındasın. Evet, ben de bunu aldığımda işte beş sene önce İngiltere'den almıştık bunu. Türkiye'de tabii yok. E, bu aynı zamanda tek tek de satılıyor. Muhtemelen denk gelenleriniz de olmuştur Türkiye'de veya eBay'de vesairede. Her figür aslında tek başına da satılıyor. Ama bu setin güzelliği bir şeyle, sahnesiyle beraber geliyor olması. Benim aklımda şöyle bir şey var. Buna çok güzel bir diorama yapacağım. Yani bu sahneyi büyüteceğim. Sonra prodacase nokta com'dan satın aldığım Prodacase'le <laughs> araya da geri <laughs> reklam alıyorum. Böyle çok güzel bir sergi alanı yapıp böyle tam evin ortasına böyle ama ayaklı mı ayaklı böyle çok güzel tek başına sergileyeceğim bir e, case yaptıracağım ve çok güzel olacak. Çünkü Metallica benim için e, nasıl söyleyebilirim ya, birçok şeyin kapısını açan bir grup. Sadece bir müzik grubu değil benim için. Belki James Hetfield'ın sesini çok net söylüyorum abi, babamın sesinden daha çok duymuşum. O kadar senedir dinliyorum ki. Yani benim en sevdiğim üç albümü var. En ama böyle kendi aralarında And Justice for All, Master of Puppets ve Black Album, ama tabii ilk albümler, sonrakiler. Ben hiçbir şekilde bu iyi bu kötü diyen bir Metallica fanı değilim abi. Fan boyunda dibiyimdir. Hatta iki bin doksan dokuz yılında mı Türkiye Metallica Official web sitesini yapmıştım ben bu adamların. O onaylattırmıştık, bir şeyler olmuştu falan. Bak kaç sene evvel. Öyle büyük yani. Çok şükür canlı da izleme e, şansım olmuştu. Ama tabii e, şimdi mesela az önce konuşuyorduk, gelseler gitsek falan. O zaman izlemek başka bir şeydi yani. Metallica'nın en böyle ateşli olduğu yıllar. E, Dediğim gibi bayağı bir süredir evimde duruyor ve artık dedim ki Ahmet, yani bunları böyle tutmanın bir manası yok. <laughs> Demedim öyle ama artık dedim bir sergileyelim. Bu set McFarlane o dönemlerde Jerry Garcia, Doors, A C D C, Iron Man, Iron Man Allah söyletti, Iron Maiden gibi grupların da e, figürlerini yapıyordu. Daha sonra Ozzy Osbourne'lar, Alice Cooper'lar vesaireler de eklendi. Hatta McFarlane şu anda da bu seriyi devam ettiriyor. Ama benim hep söylediğim bir şey var abi. iki binli yılların başı ve öncesinde çıkan figürlerin kalitesi şu anın şu anda çıkan figürlerin yanına bile yaklaşmaz. O kadar iyiler ki zaten ben o yüzden D C Direct toplamaya çalışıyorum. McFarlane'in de iki binlerin ortası öncesi üretimleri gerçekten çok kaliteli. Detayları, boya işçilikleri, tabii petrol fiyatları, işçilik maliyetleri, her şey etkiliyor bu süreci. Artık o noktalardan bugün çıkan Multiverse serisindeki figürlere kadar geldi. Şimdi açınca göreceksiniz kalitelerini. Siz kendiniz karar verin. Videonun altına yorumlarınızı da bu setle ilgili bekliyorum. Fikirlerinizi, düşüncelerinizi de yazın. Şimdi isterseniz ufaktan açıp bir bakalım. Ben de hiç açmadığım için belki eksik var yani, anladın mı? Bilmiyorum yani. Belki figür kırık, belki davul yok.
İade de edemem.
Lars'ın davulu yarısı yok. İade de edemem artık. O kadar zaman geçmiş. Şimdi ufaktan bakalım sevgili dostlar. Evet, şimdi kutuyu açalım. Zaten kutu bayağı hasarlı. Yani o kadar zaman önce alınmış ve katla, kapatılmış ki e, şu kenarlardan ben bantları çaktırmadan şöyle zarar vermeden kutuya açayım. Heyecana bak ya, inanılmaz değil mi abi? Kaç sene sonra açılacak bir figür seti bu. Açıyorum. Gelmeye. Açıyorum. Açtım.
Da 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 da.
Da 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 dam. Evet abi. Kaç kızım kaç. Kaç, baban özgür. Dobby artık özgür. <laughs> Seneler sonra Dobby artık özgür. Önce şöyle Metallica'dan sevgili James abimizi şöyle göstereyim.
Çok iyi ya.
Abi gerçekten çok iyi figür ya. Yani hani yakaladıkları motion, pozlama çok iyi yani. Adamlar yapmış. Bu bir. Jason Newsted. Yani Cliff'ten sonraki Metallica'nın gördüğü en iyi basçıdır. Sonra da zaten Rob Trujillo geliyor bence. Abi çok iyi değil mi pozlama ya?
Çok güzel duruyor.
Tam böyle headbang'in ortasında almışlar. Evet. Kimilerine göre tart şu davulları şöyle kenara koyuyorum. Kimilerine göre müzik gitaristliği tartışmalı olan sevgili Kirk Hammett. Uvi ci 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 vahla böyle. Uvi ci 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 uvi ci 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 ci. Oğlum o GoPro nereye çekiyor lan?
Abi şu an burayı çekiyor.
<laughs>
Ondan kesitler aldım.
Uvi ci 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 uvi ci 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 ci. Yapmışlar ya.
Güzel güzel.
Çok güzel abi. Şimdi burada davulun parçaları var. Şöyle göstereyim. Bayağı bildiğin Davul setup'ı abi. Böyle tek tek çıkartacağız şimdi buraya. Burada trompet. Zaten komple hayvan Lars'ın <laughs> setup'ı çıktı altından artık.
Evet.
Evet. Şuradan önce Lars'ı da alalım. O da bağlı. Bak bu, bu seti hiç çıkartmamışlar abi.
Beresi falan.
Taytı maytı her şey var bak. Totosu motosu vücudu falan baya.
Evet evet.
Ya vücutların proporsiyonlarını, detaylarını, boylarını, size'larını falan çok iyi yakalamışlar bu arada. Çok başarılı buldum ben. Evet, şimdi sıra geldi kicklere. Bir. Bu da ikincisi. Bu da ikincisi abi. Şöyle göstereyim. Diğer pedal da burada. Taburenin üzerindeki hani oturmadan kaynaklı büzüşmelere kadar yapmış herifler bak.
Evet.
Oo reis.
Güzel sahne.
Sahne burada. Şeyler de burada. Burada da kurulum için parçalar var. Şöyle alalım bunu kenara. Sahnenin üstü bu. Abi asıl olay, asıl manyaklık burada. Bu ışıklı bu direkt. Hani ışıkları falan var. Yanıp sönüyor falan, mekanizması var. Şimdi şeyi göstereyim ben size. Asıl psikopatlığın vuku bulduğu ekipman bu abi. Bayağı sahne ışıkları gördüğünüz gibi ve hepsi çalışıyor bunların. Yani umuyorum ki çalışıyorlardır. Şimdi deneyeceğiz bunu. Tabii nasıl bir pil, nasıl bir pil gerekecek bize bilmiyorum.
Çalışıyordur ya.
Bak şöyle adam şeyi koymuş. Sahnenin davulu nereye koyacağını kurmuş. Arkasında da nasıl çalışacağını göstermiş. Evet, şimdi biz e, figürleri çıkarttık arkadaşlar. Tek tek gördünüz zaten yakından birçoğunu. Sahnenin kurulumunu yapacağız.
Evet.
üç adet kalem pille çalışıyor burada. Şimdi size çok güzel bir özellik göstereceğiz. Acayip şeyler olacak abi. Bunu ben takıyorum. Diğer iki tanesini taktım. Şu kapağını da kapatalım. Sen Metallica dinledin mi?
Canım. <laughs> Ne zaman ben dinlemeye başladım Metallica'yı?
Ne zaman dinledin? Kaç yaşında?
İlkokul beşte dinlemeye başladım.
İlkokul beşte.
Yani kaç oluyorsun?
Kaç yaşında oluyorsun?
Ee, on bir.
Oğlum ben o kadar eski hissediyorum ki ilkokul beşimi hatırlamıyorum yani.
on bir yaşında falandı galiba.
Yani. Tamam, bunu alttan şöyle göstereyim ben size arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üç adet pil buraya takılıyor. Şimdi esas olayını takmadan önce göstereyim.
Esas olaya geldik.
Onu karanlık yerde çekerken o sürpriz de oradan gelsin.
Olur, olur. İskeleyi kurunca da olur.
Aynen, şurada üç tane düğmemiz var arkadaşlar.
Mik- mikrofonuna doğru tutman lazım.
Düğmelerden, düğmelerden birine bastığınızda iki bin bir yılında yaptıkları iş bu McFarlane'in.
Çok iyi. Bir daha bir yere koyup şey yapsana be. Daha çok yayılıyor mu müzik diye düşün. Zeminden.
Şu diğer tuşlar da ışıkları açıp kapatıyor sadece. Hani müzik açmak istemezseniz.
Evet.
Şunu mu diyorum?
Fark ettin mi sesi oranı? Çok iyi ya.
Abi o, onu da artık herhalde teliften meliften yapmamışlardır. Bilmiyorum. Bil, gerçi bu yani şey bir iş.
Lisansı alınmış bir şey yani.
Lisanslı bir iş yani bu. Ama burada benim hoşuma gitmeyen tek şeyi söyleyeyim mi bu setle ilgili?
Aha.
Kutu e, dönem Metallica'sına ait logosu falan. Bak görüyor musun?
Ya font, fontu falan değil mi?
Amblemi mamblemi artık Load, şey, Load ve Reload albümünde bunlar fontu değiştirdiler. O James Hetfield'ın çizdiği Metallica klasik, şurada gördüğüm Metallica şeyinden çıktılar falan.
Ha, okey.
Kutu da o döneme ait. Ama ben bunu görmek isterdim yani orada.
Ama bu kurumsallaşmış hali mi?
Hayır, bu ilk logo.
Bu kurumsallaşmış hali.
O kurumsal değil oğlum. O da işte yeni dönem logosu. Şimdi arkadaşlar biz bunu böyle ufak ufak takarak hayatımıza devam edeceğiz. Çok basit bir sistem yapmışlar. Böyle küçücük pinler var. Bu pinler de gördüğünüz gibi şunların altındaki yere giriyor. Bunlar da şu deliklere giriyor ve böylelikle bu sabit kalıyor. Böyle bir sistem yapmışlar. Şimdi biz bu önce davul setup'ını bir kuralım. Onun üstüne konuşuruz hep beraber tekrardan.
Cause we just want retribution. Let's go light up the darkness. Make true of an empty promise. Flip gods into weak and harmless. Take to the streets and turn them to a mosh pit. Cause we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution.
Evet, gördüğünüz gibi bayağı Lars'ın setup'ını kurduk arkadaşlar. Live'da gördüğüm şekilde iç içe sıkışık bir setup'ı var. Burada da öyle gösteriyor zaten. Şimdi şu Lars Efendi'yi bir davulun başına oturtayım istiyorum. Bakalım oraya nasıl sokacağız onun ayağını bacağını. Tamam, şöyle ben bir döndüreyim bunu abi. Şeyi görmek için. Bak şimdi tıngırtıyı vereceğim. Hatırlıyor musunuz siz o
Şöyle yapalım.
şeyin e, Malmsteen'in Türkçe seslendirme videosunu hiç izlediniz mi hayatınızda?
Malmsteen?
Mi veriyorum, mi yapıyor. Şeyin e, Malmsteen'i bilmiyor musun?
Hayır, bilmiyorum. Hayır.
Oğlum sen nasıl müzisyensin ya?
Vallahi bilmiyorum.
Sen nasıl Türk eşi var hatta. Dünyanın en iyi gitaristlerinden ilk üçtedir belki. Senfonik. Muhakkak açıyorsun hemen YouTube'dan. Şu tarafta Jason var galiba. Ortada da James var. Farklı yerlere şey koymuşlar. Hani canınız nereye istiyorsa oraya figürlerinizi koyabilirsiniz sahnede.
Evet,
Basılmadık yer kalmayacak arkadaşlar diye. James'i de buraya oturttuktan sonra adam her yaş karizma mı olur ya bu arada? Her yaş mı karizma olur bir adam?
evet.
Evet arkadaşlar. Sahneyi oluşturduk.
Çok iyi duruyor.
Kafalan döndü. Seneler olmuş headbang yapmayalı. Evet arkadaşlar.
Şimdi bir tık öne ittirip şunları takabilirsin abi.
Şimdi olayımız, evet, bundan sonra sahne kurulumu. Hemen bunun için rodileri ayarlayalım. Gelsinler sahneyi kursunlar. Tamam, bastırınca giriyor abi, sıkıntı yok. Oha lan, bayağı büyükmüş yalnız.
Kuleden dönen var.
<laughs> Arok, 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 arok. Ne diyordu orada o?
Arabanı ara, ara. Bir şey değil.
Bayağı arkadaşlar bir ışık sistemi var burada. Bunlar dönüyor. Tamam, şimdi bu şuradan sıyrılarak bunun içinden gelecek galiba kablosu. Hemen bir bakalım doğru mu yapmışız kabloyu. Evet, doğru yapmışız.
Oh yeah, we want retribution. Yeah, we ran out of patience. Boil up with the cold hard hatred. I can feel the
Evet, gördüğünüz gibi setimizi kurduk. Gerçekten mükemmel bir set. Hemen bir deneme yapmak istiyorum. Hazır mıyız?
Hazırız.
Işıklar yanıyor mu?
Evet. Ama çok etki etmiyor tabii ki.
Şu an nasıl?
Şu an ışıklar hareketli, müzik var. Her şey çok güzel.
Oğlum. Bu nasıl bir şey ya? Ya insan bununla var ya. Mükemmel. Ben bunu niye yıllardır kurmamışım?
Burayı etmesi lazım.
Ben bunu eleman tutalım.
Üstesinde.
<laughs> Böyle malbuşu üflesinler sahneye. Abi buna şey alırım, alayım ben. Oo bak şimdi gençler. Detay çekimlerini de göreceksiniz. Daha sonra ben figürleri de tek tek inceleyeceğim. Bunun ekmeğini yiyeceğiz daha. Şimdi proje şu. Eğer bu video bin tane yorum alırsa ne yapıyoruz Atahan? Zaten hali hazırda var olan iş sistemi güzel bir yazılımla Spotify'a bağlıyoruz.
İstediğimiz izleyecekler.
Metallica'nın istediğimiz şarkısını buradan açıyoruz. Artı ışıkları da güçlendiriyoruz. Onları da daha fazla patlangaçlı hale getiriyoruz. Artı beni çek. <laughs> Artı son olarak da aklıma şu geldi. Hani bir tane internette ben çok sık görüyorum şimdi. Bir tane tütsü var.
Aslan ağzı mı diyorlar, bir şey diyorlar.
Ha, o da var.
Hafif böyle akıyor ve orayı dolduruyor böyle duman.
Evet, evet, evet.
Onu alıyorum abi. Buna yapıyorum.
Bir yapayım.
Sahne sisli oluyor. Nasıl?
üç bin like istiyorum.
Evet. Şimdi üç bin like çıkmaz bundan ya.
bin olmaz.
Bizim, biz, ben küçük şey düşünüyorum. İdeal düşünüyorum. bin, bin like gelirse ve yorum gelirse bunu öyle bir projeye çevirip inanılmaz iyi bir diorama yapacağız arkadaşlar. Valla McFarlane'e ben çok teşekkür ediyorum böyle bir şey yaptığı için. Hele benim gibi bir Metallica fanı için başka bir kafa bu. Siz de zaten şeyi göreceksiniz. Hep söylediğim gibi e, dönemsel kalite farkını ürünlerde göreceksiniz abi. Adamlar neyi düşünmüşler, neyi yapmışlar. Yani başka bir kafa bu. Evet, bu bölümün sonuna geldik o zaman Atan. Özellikle bu videoyu beğeniyorsunuz, yorum yapıyorsunuz, fikirlerinizi bekliyorum setle ilgili. Zili açıyorsunuz, bakın zili açarsanız bütün incelemeler falan hepsi böyle tıp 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 size gelir. Onun dışında tabii ki kanala abone oluyorsunuz. Artık şunu bir on K yapalım. Çok istirham ediyorum, on K yapalım şu kanalı. Bunun dışında yine sosyal mecralarda bizi takip edebilirsiniz. Level'de beni okuyabilirsiniz. E, zaten haftanın üç günde yayın yapıyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.